Konya milletvekilleri arasında mecliste en çok konuşan İYİ Partili Yokuş olurken en az konuşansa AK Partili Selman Özboyacı oldu. Çoğu AK Partili vekil araştırma ve soru önergesi vermezken en fazla soru önergesini veren vekil Saadet, Saadet Partili Abdülkadir Karaduman oldu. İşte Konya milletvekillerinin meclisteki karnesi.
Değerli milletvekili.
Konya milletvekillerinin meclis karnesi belli oldu. Sene başında Konya'nın on beş milletvekilinin karnesini çıkartmıştık Kanal kırk iki Haber Merkezi olarak. Şimdi de sene ortasında vekillerin genel kurulda ne kadar konuştuğunu, hangi vekilin kaç kanun teklifi, kaç soru önergesi ve kaç araştırma önergesi verdiğini çıkardık. Yapılan çalışmaya göre Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda en çok konuşan Konya Milletvekili İYİ Partili Fahrettin Yokuş olurken en az söz alan milletvekili de AK Partili Selman Özboyacı oldu. AK Parti'de çoğu milletvekilinin kanun teklifi, soru önergesi ve araştırma önergesi vermediği görüldü. AK Partili vekiller arasında sadece Ziya Altunyıldız dört kez kanun teklifi verirken Abdullah Ağralı ise bir kez araştırma önergesi verdi. M H P milletvekilleri arasında Esin Kara'nın kanun teklifi, soru ve araştırma önergesinde ön plana çıktığı gözlemlendi. Konyalı milletvekilleri arasında en çok soru önergesi veren milletvekili de Saadet Partili Abdülkadir Karaduman oldu. Yine en çok araştırma önergesi veren milletvekili İYİ Partili Fahrettin Yokuş oldu. İYİ Parti Konya Milletvekili Fahrettin Yokuş, yirmi yedinci yasama döneminin ikinci yılında da Konya'nın ön planda olan vekili olmayı sürdürdü. Yokuş, iki bin on dokuz yılında meclisteki yasama çalışmalarıyla Konya'nın en çalışkan vekili olarak dikkat çekti. Yokuş, gerek meclisteki yasama faaliyetleriyle gerekse Konya'nın sorunlarını, Konya halkının istek, talep ve şikayetlerini dinleyip takip ederek ve sıkça Konya'ya gelerek de dikkat çekti. Yokuş, Konya'da seçilen on beş vekil içinde mecliste bu yılda birinciliği elden bırakmadı. Konya vekilleri içinde açık ara farkla genel kurulda en çok söz alan vekil Fahrettin Yokuş oldu. İYİ Partili vekil ant içme konuşması haricinde genel kurulda yetmiş dört konuşma yaparken M H P vekilleri Esin Kara on dokuz ve Mustafa Kalaycı yirmi bir, C H P vekili Abdüllatif Şener on iki, Saadet Partisi Konya Milletvekili Abdülkadir Karaduman dokuz, AK Parti milletvekilleri Hacı Ahmet Özdemir ve Halil Etyemez dokuz, Orhan Erdem on iki, Ziya Altunyıldız ve Tahir Akyürek altı, Gülay Samancı, Leyla Şahin Usta ve Abdullah Ağralı iki, Ahmet Sorgun üç, Selman Özboyacı ise bir kez söz alarak konuşma yaptı.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü.
Konya milletvekillerinin genel kurul konuşmaları dışında yasama faaliyetlerine bakıldığında da İYİ Parti Milletvekili Fahrettin Yokuş on beş kanun teklifi, altmış üç soru önergesi, on yedi araştırma önergesi vererek milletvekilliğinin ikinci yılında da önemli işlere imza attı. Diğer Konya vekillerinin yasama faaliyetleri sıralamasına bakıldığında ise AK Parti'den Ziya Altunyıldız'ın sadece dört kanun teklifi, Abdullah Ağralı'nın ise bir araştırma önergesi vermiş olduğu görüldü. Diğer AK Parti vekilleri ise yasama yılında herhangi bir kanun teklifi ve araştırma önergesi çalışmalarında bulunmadı. M H P'li vekiller Mustafa Kalaycı yirmi dört kanun teklifi, dört araştırma önergesi verirken Esin Kara da on dört kanun teklifi, elli dokuz soru önergesi ve otuz yedi araştırma önergesi verdi. C H P Milletvekili Abdüllatif Şener yirmi beş soru önergesi ve iki araştırma önergesi verirken Saadet Partili Konya Milletvekili Abdülkadir Karaduman ise yüz dokuz